Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu sevimli avokado anahtarlığı öreceğiz. Öncelikle avokadomuzun çekirdek kısmıyla başlayacağız. Sihirli halkamızla başlıyoruz yine. Sihirli halkamızın içerisine altı adet sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen sihirli halkamı kapatıyorum. Ve ikinci sırama başlıyorum. Bu sırada da her sık iğnemin içerisine ikişer tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi üçüncü sıraya başlıyorum. Üçüncü sırada bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek, bir sonrakini çift sık iğne. Bir tek, bir çift. Üçüncü sıramızı da bir tek çift, bir çift yaparak tamamlıyorum. Sıramın sonunda on sekiz adet sık iğnem oluyor. Dördüncü sıraya başlıyorum. Dördüncü sıraya başlarken beyaz ipe geçiş yapacağım. Burası benim sıra başlangıcım ve son, e, sık iğneyi çift yapmam gerekiyor. Bir tek bir çift yaptığımızda. Şimdi kahverengi ipimi arkadan alıyorum. Çıkarırken beyaz iple çıkarıyorum. Ve şimdi dördüncü sıraya başlıyoruz. Dördüncü sırada da iki tek bir çift yapıyorum. İki tek, üçüncü sık iğneme çift batıyorum. Sıra başıma kadar iki tek bir çift yapacağım. Toplamda yirmi dört adet sık iğnem olmalı. Şimdi de beşinci sıraya başlıyoruz. Mutlaka bizim, e, sıra sonlarımızda, e, çift batacağımız ilmek en sona denk geliyor. Yani buraya bir tane çift daha batacağım. İki tek bir çift yaptığımda ve açık yeşil ipime geçeceğim. Yine geçiş yapıyoruz burada.
Şu sıradaki eşitsizliği kaybetmek için buraya batıyorum. İpimi arkadan beyaz iple alıyorum. Çıkartırken de yeşil iple çıkarıyorum. Böylece beşinci sıraya başlamış olduk. Burada da üç tek bir çift yapacağız. bir, iki, üç tek, bir sonrakine çift batıyorum. beşinci sıramızı üç tek bir çift yaparak tamamlıyorum. Sıramın sonunda otuz adet sık iğnem olmalı. Bunları da arkasını çeviriyorum. Bütün iplerimi kesiyorum. Artık bunları kullanmayacağız. Birbirlerine düğüm atıp sabitliyorum. Altıncı sırama başlıyorum. Altıncı sırada dört tek bir çift yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir sonrakine çift batıyorum. Altıncı sıramızı da dört tek bir çift yaparak tamamlıyorum. Sıramızın sonunda otuz altı adet sık iğnemiz oluyor. Sekizinci sıramıza başlıyoruz. Sekizinci sıramızda beş tek bir çift yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonrakine çift batıyorum. Sekizinci sıramızı da beş tek bir çift yaparak tamamlıyoruz. Sıramızın sonunda kırk iki adet sık iğnemiz oluyor. Sekizinci sıramızı da bitirdik. Şimdi e, kafasına başlayacağız. Kafamızın tam şu orta kısma denk gelmesi için şöyle yapacağım. Şu köşeler bizim çift battığımız yerler. Çift battığım yerden iki tane geriye geleceğim. Yani şöyle yapıyorum. bir, iki ve üç. üç tane ileri geldim. Bu arası bizim e, kafasını yerleştireceğimiz yer. Buradan sonra on üç tane sık iğne öreceğim. Burası benim sıra başlangıcım olacak. bir, iki, üç. Hemen ilmeğimi belirliyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve geri dönüyorum ve eksiltmeye başlıyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Ve aradaki sık iğneleri örüyorum. Bir tane de son kısımdan eksiltme yapacağım. Ve burada benim on bir tane sık iğnem olacak. Ve sıra başlangıcıma gelmiş oldum. Şimdi tekrar azaltıyorum. Bu sık iğneye batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Şimdi bu arada on bir tane sık iğnem oldu. Tekrar dönüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar azaltacağız. Birinci sık iğneye batmıyorum. Bir sonraki sık iğneme batıyorum. Ve şimdi aradaki sık iğneleri örüyorum. Sonunda da bir tane eksilteceğim. Ve bu arada dokuz tane sık iğnemiz olacak. Şimdi buna batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Ve bu sırada eksiltme yapmayacağız. dokuz tane sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi tekrar azaltıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar dönüyorum. İlk sık iğneye batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir tane de sonda eksilteceğim. Ve bu arada yedi tane benim sık iğnem olacak. Buna batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum ve azalttım. yedi tane sık iğnem oldu. Tekrar bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Yine ilk sık iğneye batmıyorum. Bir sonrakine batarak azaltıyorum. Yine bir sonrakine batıp azaltıyorum. Burada da toplam beş tane sık iğnem oldu. Tekrar döndürüyorum. Bir zincir çekiyorum. beş tane sık iğnemi örüyorum. iki, üç, dört, beş. Tekrar çeviriyorum. beş sık iğneyi tekrar örüyorum. üç, dört, beş. Şimdi tekrar döndürüyorum. Burada da yine beş tane örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Artık e, kafa kısmını da bitirdik. Buradan sonra şöyle yapıyorum. sekizer adet bu yanlardan, sekizer adet bu yanlardan sık iğne çıkarıyorum. beş tane de burada sık iğnemiz var. Ve bu çevreyi de ördüğümde toplamda elli iki adet sık iğnem olmalı. Şimdi sekiz adet sık iğne çıkaracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Buradan sonra çevresini örüyorum. Bu yan taraftan da sekiz adet sık iğne çıkarıyorum ve burayı bitiriyorum. Başlangıç noktama geldim ve toplamda çevresinde elli iki adet sık iğnem oldu. Artık bu kısmı bitirdik. Şimdi koyu yeşille kabuk kısmını öreceğiz. Şimdi koyu renk ipimizle kabuk kısmına başlıyoruz. Yine sihirli halkamı oluşturdum. İçerisine altı adet sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Şimdi her sık iğnenin içerisine ikişer adet sık iğne yapıyorum ve on iki adet sık iğnem oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi üçüncü sıraya başlıyoruz. Üçüncü sırada bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek, bir, Çift. Üçüncü sırayı da bir tek bir çift yapıyoruz. Sıramızın sonunda on sekiz adet sık iğnemiz oluyor. Dördüncü sıraya başlıyorum. Dördüncü sırada iki tek bir çift yapıyoruz. bir, iki, bir sonrakine çift batıyorum. Dördüncü sıramızı da iki tek bir çift yaparak tamamlıyorum. Sıramın sonunda yirmi dört adet sık iğnem oluyor. Beşinci sıraya başlıyorum. Burada da üç tek bir çift yapıyorum. bir, iki, üç, bir sonrakine çift batıyorum. Beşinci sıramız üç tek bir çift. Sıramın sonunda otuz adet sık iğnem olmalı. Altıncı sırama başlıyorum. Altıncı sıramda dört tek bir çift yapacağım. bir, iki, üç, dört tek, bir sonrakine çift. Altıncı sıramızda dört tek bir çift yapıyoruz. Sıramızın sonunda otuz altı adet sık iğnemiz oluyor. Yedinci sırama başlıyorum. Normalde bu avakadoda yedinci sırayı boş ördüm. Yani bir sıra artırma yapmadan örmüştüm. Ama avokado biraz anahtarlık için büyük oldu. Ben de bir sıra eksilttim. O yüzden bu videoyu örerken sekizinci sıra diye söyledim. Bir sıra eksilttiğim için onu söylemeyi unuttum. Yani normalde yedinci sıradayız aslında burada da. Şimdi yedinci sıramızdayız. Diğer videoda ben sekiz dedim. Bir sıra at, eksilttim çünkü çok büyük oldu. Şimdi yedinci sıradayız ve yedinci sırada beş tek bir çift yapıyorum. iki, üç, dört, beş, bir sonrakine çift batıyorum. yedinci sıramızda beş tek bir çift yaparak tamamlıyoruz. Sıramızın sonunda kırk iki adet sık iğnemiz oluyor. Şimdi kafa kısmını ayarlıyorum. Yine e, bu artırma noktalarımdan iki tane geriye geleceğim ve kafa kısmını oluşturacağım. Yani şöyle hemen üç tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç. Bu benim başlangıç noktam olacak. Buradan sonra on üç tane sık iğne öreceğim. bir, iki, ilk sık iğneme takıyorum. Bura benim sıra başlangıcım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şimdi azaltmaya başlayacağız. Onun için bir tane zincir çekiyorum, geri dönüyorum. İlk sık iğneme batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Yine sonda da azaltma yapacağım. Ve bu arada bizim on bir tane sık iğnemiz olacak azalttıktan sonra. Bu benim sıra başlangıcımdı. Hemen bunu atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Tekrar bir sık iğne çektim. Döndürdüm. Ve ikinci sık iğneme başlıyorum. Yine azaltıyorum. İlkine batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Devam ediyorum. Yine buna batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Ve dokuz tane sık iğnem oldu. Tekrar bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Azaltma yapmadan dokuz tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi tekrar sık iğnemi, zincirimi çektim ve döndürdüm. Yine azaltma yapıyorum. İlkini atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Sıranın sonunda bir tane daha eksilteceğim. Bu sırada yedi tane sık iğnem olacak. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Burada da yedi tane sık iğnem oldu. Tekrar bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Tekrar azaltıyorum. İlkine değil bir sonrakine batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Tekrar bir sonrakine batıyorum. beş tane sık iğnem oldu. Zincir çekip dönüyorum. beş tane sık iğnemi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar zincir çekiyorum. Tekrar beş sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar zincir çekiyorum. Tekrar döndürdüm. beş tane sık iğne örüyorum tekrar. iki, üç, dört ve beş. Bu son sıramızdı. Şimdi bu yanlardan sekiz adet sık iğne çıkaracağız. Yine bu kalan sık iğnelerimi öreceğim. Toplamda elli iki adet sık iğnem olacak. Bu beş tane dahil. beş taneden sonra sekiz sık iğne çıkarıyorum. Buradan da sekiz sık iğne çıkarıyorum. Bu etrafında toplamda elli iki adet sık iğnem olmalı. Bu bir, bu iki, bu üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi etrafını örüyorum. Burayı döneceğim. sekiz adet de buradan çıkaracağım. Başlangıç noktamıza geldim. Buradan sonra üç sıra elli iki adet sık iğnemizi öreceğiz. üç sıra bu çevresini dolaşacağız ve kabuk kısmını da bitireceğiz. üç sıra artırma, eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüp sıra başlangıcımıza geleceğiz. Şimdi gözü ve burnuna yerlerini ayarladım. Yeşilden bir, iki, üç, dört, beş, beş tane sık iğne çıktım. Araya taktım. Bu aradan da bir sıra sık iğnem var. Onu atladım. Gözlerini birer tane sağdan ve soldan bırakıp monte ettim. Şu arada da dört tane de sık iğnem var. Ee, göz yerlerini bu şekilde belirledim. Şimdi kilitlerini takıp ağzını işleyeceğiz. Siyah ipimi arkadan hemen burnun yanından bir sık iğne gerisinden çıkardım. Ve yine bir sık iğne burnun bu yanına doğru bir sık iğne geldim. Hemen ipimi çekiyorum. Bu şekilde tekrar arkadan çıkıyorum ve sabitleyeceğiz. İpimi arkaya sabitleyeceğim.
Şimdi bu ördüğümüz iki parçayı birleştireceğiz. Koyu yeşil ipimi koparmamıştım. Şöyle yapıyorum. Avokadomun açık yeşil olan kısmını bu şekilde koyuyorum. İki tarafında düz yüzü dışarıda kalacak. Hemen tam köşedeyiz zaten. Önümdeki sık iğneye batıyorum. Üst kısımda da denk gelen sık iğneye batıyorum. İkisini aynı anda birleştiriyorum. Yani bir sık iğne koyu yeşilden, bir sık iğne açık yeşilden batıyorum tığımı, ipimi çekiyorum ve çıkarıyorum. Bir tane koyu yeşil, bir tane açık yeşil. Yani kenarına bir sırada sık iğne dönerek birleştiriyoruz. Sayılarımız eşit olduğu için her ikisinde de elli iki adet sık iğnemiz var. Karşılıklı birbirine denk gelecek şekilde öreceğiz. Sonlara yakın da küçük bir köşeden boncuk elyaf doldurup tekrar sık iğnelerimizi karşılıklı örüp bitireceğiz. Bir miktar açıklık bıraktım. Şu aradan boncuk elyaflarımı dolduruyorum. Güzelce doldurdum içini ve devamında karşılıklı sık iğnelerimi örerek kapatıyorum ve avokadomun örme kısmını bitiriyorum. Daha sonra e, bir miktar uzun yeşil ip bıraktım. Anahtarlığımın metal kısmını şu tepe kısmına diktim. Bir tane çiçek yaptım ve böylece avokadomu bitirmiş oldum. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Beğeni ve yorumlarınız çok kıymetli. Hoşça kalın.